Herkese merhaba. Boyun dikişi yaparken kısa bir video çekmek istedim. Dikkat ettiğim şey şurada karşılıklı ayarladıktan sonra, kafayı oranladıktan sonra e, karşılıklı gelen ilmekleri birbirine dikeceğiz. Burada dikkat ettiğim şey şurada çıktığım bir önceki yerden geri giriyorum. Şimdi şuradan çıktım. Aynı yerden geri giriyorum bir sonrakinde. Sonra ara ara bunu çekiştireceğiz. Burada önemli olan şeylerden birisi de ipimizin kuvvetli bir ip olması ve çektiğimiz zaman böyle kopmaması. Hatta bu çektirmekten ötürü sonunda koptuğu da çok oluyor bende. Böyle karşılıklı dikeceğiz. Şöyle içinden dıştan giriyorum. İçten geçirdim. Hep dışarıdan. Dışından anlatıyorum. Şu şekilde. Çıktığım yer. Hemen bir yanında şöyle bir görüntü oldu. Bunu çekeceğim. Bu arayı kapatacağım, boşluğu ki dikiş görüntüsü olmasın. Bu çektirmeyi iyi yapmazsanız dikişiniz belli olur. Bakın hiç belli olmadı. Biraz diktim. Burada böyle bir boşluk kaldı. Buna elyaf dolduracağız. Boyundaki boşluklara buradan elyaf dolduracağım birazcık. Kaldığım yerden devam edeceğim.
Dikişi bitirdim. Son ilmeğe geldim. En sonda çıkmam gereken yerden çıktım. Şimdi ben şurada ilk ipimi düğümlememiştim. Bir yere sabitlememiştim. Bunu da ipimi birazcık daha çekiştirdim. İpim kopacak diye birazcık korkuyorum artık buralarda ama elimden geldiğince çekiştirdim. Şimdi şu iki ipi, iki, iki ucu da boşta bunun. Bunu bağlıyorum. iki üç kez düğüm yapıyorum. Sıkıca düğümledim. Şimdi bunu keseceğim.